Canlar hello. Biz bugün geziyoruz. Bakalım nerelere gideceğiz. Tabii ki de bu saç toplanacak. Diyorsunuzdur bu kız niye hep saçları toplu? Bu yüzden toplu işte, baksanıza. Bu bir de arkadaşlar benim taramamış halim, biliyor musunuz? <laughs> Demek ki tarasam ben bu saçı var ya. <laughs> Ama güzel oldu ha. Makyaj yok. Hep yerlerini şey yapıyorum. Karıştırıyorum. Kamera aslında burada. <laughs> Kombin çek. Şöyle. <clears throat> Çok güzel bir uyum. Mor ve kırmızı uyumu diyoruz. <laughs> Şuraya baksanıza ya. Çok tatlı değil mi? Bugün kendimi çok beğendim arkadaşlar. Maşallah. Neyse biz toplayalım canlar bu saçı bence. Ama böyle de güzel değil mi? Baksanıza. Bu yaz aylarında hiç rahat edemem. Şöyle biz toplayalım gene. Hasret stili. Evet. Şimdi size göstereyim hazırlığımızı. Çok fazla bir şey almadık. Şöyle su. Bunun içinde kavun var. Muz aldım. Ekmek arası yaptık. Yoldan da meyve suyu alacağız. Gene ellerimizi yıkarız diye de bir el sabunu aldım. Bu kadar. Çıkıyoruz şimdi. Hatta sizinle beraber. Şöyle suları da koyayım. Biz şimdi çıktık, gidiyoruz. Bakalım nereye gideceğiz. Ben de bilmiyorum. Kocam Bey götürüyor. Evet arkadaşlar, kanyona geldik. O kadar güzel ki.
Sanki böyle bir iskelet kafası varmış gibi değil mi şurada? Bu şekilde devam ediyor. Nereye gitmiş baba?
Gidiyor, geziyor mu? Abla gider ta oralara çıkar.
Ben de gitsem nasıl çıkacağım?
Mantar dikkat et.
Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. O ne? Ne kadar soğuk değil mi? Bu su nereden geliyor acaba? Balık var, balık var. Baba balıkları görüyor musun?
Hmm. Su yukarıdan gidiyor böyle yayıl olaraktan aşağıya gidiyor.
Arkadaşlar. Balıklar var.
Vaktinde burada şelale varmış.
Anne balık var biliyor musun?
Hep küçük balıklar. Bu derin yerde daha var.
Yani foto şu an videoda çok hani küçükmüş gibi duruyor ama arkadaşlar devasa bir şey. Aşırı büyük. Allah'ım kurbağaya bakın.
Balığa bak lan, ne kadar hızlı gidiyor arkadaş.
Baksanıza.
Orada daha derin, orada daha büyük balıklar var.
Var mı? Çekmedim mi?
Ama göremeyiz.
Ha çok güzel ya. Oh.
Hayvanlar sıçmış buraya gibi.
Buraya hayvanlar nasıl gelmiş ya? Baba burası akşam ben düşünemiyorum burayı.
Akşam buz olur.
Çok korkarım ben.
Uuu, çok güzel esiyor. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Şöyle sandviç yapmıştık evden biliyorsunuz. Şimdi onları yeme vakti. Soğuk olduğu için üstüme vallahi bunu giydim. Çok soğuk. Bir yandan güneş, bir yandan gölge. O kadar güzel ki. Şöyle baksanıza arkama.
Hadi koy doldursana çiçek.
Bir tuttum yanına yanına.
Kurbağaların sesi peki.
Şöyle fotoğraf.
Şu ilerler derin gibi duruyor arkadaşlar. Yani çok korkutucu ya.
Bak bir eşe sen tamam. Hadi geç. Yerimize oturalım da.
Dağları, tepeleri aştım. Ben buradan koşuyorum. Orası sıcak, burası soğuk. Bizim yakışıklı arabamız. Maşallah. Şimdi buranın daha içerisine geldik.
Nerede?
Çay vardı. Çay nerede akıyormuş hani? Biz mi göremedik?
Biraz inelim gidelim.
Hmm. Emir, buraya yakın bir yer var mı?
Ne?
Buraya yakın bir yer var mı acaba?
Ne yapıyorsun baba? Selam, selamünaleyküm. İyi. Ben de ne yapıyorum? Ben de geziyorum. Kanyona geldik. Kanyona takılıyoruz. Ormanlık alan. İncelmez Kanyonu diye bir yer var da park alanı. He işte o kanyonun dibinde geçiyor. Ormanlık alan. Saray kanyonu, saray tarafında.
Arkadaşlar sırf sizin için kendi canımı tehlikeye atıyorum.
Gerçekten çok güzel yerler ya.
Dengesi var.
Evet, bu yolu da açtık. Uh!
İyi araba iyi geldi.
Evet canlarım. Şimdi de başka bir yere geldik. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar. Şimdi de bir baraja geldik arkadaşlar. Çok güzel. Geziyoruz bugün. Bayram tatilini değerlendirelim dedik. Baksanıza. Mük. Bugün gezmelere doymadık arkadaşlar. Geziyoruz bugün. Çok güzel yere geldik. Burası baraj. Ne barajıydı bura?
Kazandı.
Kazandere Barajı arkadaşlar burası şu an. Keşke tripodumu getirseydim.
Bak burada gölgelik yer varmış. Sen de
Gerçekten yani hava değişikliği bile insan çok iyi geliyor. Sizin de şansınız varsa gezin arkadaşlar. O kadar güzel ki yani nefes alabildiğimi şu an hissettim gerçekten. Ah, çok güzel.
Türkiye'min her yeri cennet ya. Gerçekten var ya. Yani bir de bu bizim gezebildiğimiz yerler. Yani gezemediğimiz yerleri görse kim bilir. Çok şey kaçırıyoruz aslında da işte. İmkanlar doğrultusunda tabii ki de hareket ediyoruz. Şuraya baksanıza ya. O kadar güzel ki.
Bu evde de bizim.
Canlarım, çok güzel bir yerdeyiz. Bu bizim ikinci rotamız oldu. Ve gerçekten iki yerde çok güzeldi. Birincisi neydi birincisinin adı? <laughs> Adını unuttum.
Kanyon.
Kanyon. Kanyon da çok güzeldi. Zaten devasa yani, böyle akşam vakti gittiğinizde herhalde korkarsınız. Öyle bir yer. Ben de korkarım tabii. Ama bize uzak tabii ki. Her zaman geleceğimiz yerler değil.
Sol taraf baraj, bu taraf göl.
Hmm.
Burası daha da uzak. Arkadaşlar burası Vize'ye bağlı bir yer.
Yatacaksın mı hayat? Bu tarafa koy çantayı falan.
Tekirdağ Vize. Bakın zaten arkamda baraj full. Biz buraya mangal falan yapmaya gelmedik. Öyle gezmeye geldik. Biz evde yapacağız mangalı. Rahat rahat.
Ama ben buna yüksek yapıyorum ondan.
Elimizi falan yıkamaya rahat olsun diye şey yaptık. Almadık buraya yani malzemeleri. O şekilde oturuyoruz. Kafa dinlendiriyoruz. Vallahi bayramda hep evdeyiz yani hani. Yemek yap, ye, pişir. Hep aynı. Biz azıcık gezelim. Sizler ne yapıyorsunuz? Gezmişsinizdir inşallah. Tekrardan Kurban Bayramınız da mübarek olsun arkadaşlar. Çekmeye doyamıyorum gerçekten, çok güzel.
Benim en çok sevdiğim
Kampçılar da bayağı çoğalmış bu arada. Çok kampçılar var.
o ağaç rüzgarı esince o ağaçların sesi çok hoşuma gidiyor.
Aslında kamp da yapılabilir ama ben korkarım ya.
Be, gece.
Benlik değil. Hani sabah çok güzel ama
Uyuyamam ki ben sabaha kadar.
gece işte <laughs> akşamüstü bir de orman yani, baksanıza bu taraf orman. Hani arkası göl sadece, burası orman, baksanıza. İnsan korkar ya. Ay arkadaşlar, şimdi geldik eve. O kadar yorgunum ki. Gerçekten doğa insanı yoruyormuş arkadaşlar. Ve yol. Bittim ya. Tipime baksanıza.
Saçımı bile toplamaya halim yok. Şuralarım ne kadar acıyor biliyor musunuz? Şuralarım. Güneşten sürekli böyle yapıyorsun ya. Ondan sanırım ya. Uf, oturdum burada kaldım. Bu gezimin de sonuna vardık. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum.